Kendini bilinç boyutunda tanımak nasıl olur?
Kendini bilinç boyutunda değil de bilinç boyutunla tanımak. Bilinç boyutundan ziyade bilinç boyutunla tanımak diyelim biz ona. Yani bu bilinç boyutu bir yerlerde bir mekan değil. Bilinç boyutunla tanımak demek ne demek? Kendinin bir madde, bir kesif, ölçülebilir bir nesne, cisim. Bütün bunların hepsini toplayan bir kelime beden olmadığını bildiğinde bilinç boyutunla yaşamaya başlarsın. Ne kadar basit bir cümle değil mi? Ama mevzu bu. Zaten bunu akıl kabul edip de bunun içine girebilmek mesele. Çok basit bir cümle dahi olsa azametli bir mana. Çünkü beden olmadığını bilişle sen bir hakikata, bir seyr-i sülûka start vermiş oluyorsun. Mezardan çıkmış kabir alemine geçmiş oluyorsun. Çokluk algısından çıkıp her şeyi madde, nesne, cisim gibi düşünmekten çıkıp hologram olduğunu bize kabul ediyorsun. Bu kabul ediş, bu hissediş, bu iman, bu kavrayış senin düşünce ve davranışlarını, yaşama bakışını, yaşam tarzını değiştirir. Bu olursa sen bilinç boyutunda yaşamaya başladın. Bundan şüphe etme. Ama bunun daha latif, daha hissedilir, daha daha olması hep bir ileriye yönelik çalışmalar ve açılım ile mümkün. Ama başladın. Eğer bu bakış ve o bakışın gereği olarak yaşıyorsan, yaşamaya yöneliyorsan ve gayret ediyorsan.
Bilinç boyutunla, bilinç boyutunda yaşamak budur. Nasıl olur? Evvela madde, mana ikiliğinden çıkıp maddeye herkesi tenzih ederim. Maddeye tapmayı bırakacağım. Maddeye tapmayı bırakmadığım takdirde kendimi bir beden olarak düşünüyorum anlamına gelir. Kendimi bir beden olarak görüyorsam beden boyutunda yaşıyorum. Beden boyutunda yaşıyorum. Halbuki asgari o bilinç boyutunla yaşamak sana teklif ediliyor.
Teşekkür ederim.